Yeniceli araştırmacı yazar Gökhan Sarıbıyık, ünlü şair ve yazar Sabahattin Ali'nin Yeniceli olduğunu ortaya çıkardı. Sarıbıyık, İhlas Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada, ülkemizin ve Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden olan Sabahattin Ali'nin aile kökenleri bakımından çok önemli bir şecereye ulaştıklarını ifade etti.
Ülkemizin ve Türk Edebiyatı'nın en önemli kalemlerinden olan Sabahattin Ali, aile kökenleri bakımından çok önemli bir şecereye ulaştık. Aile efradından dayısının oğlu Mehmet Ertüz'ün tarafından ulaştırıldı bu belge elimize. Burası Çanakkale Yenice ilçesi. Daha önce Avunya olarak adlandırılıyordu. Sabahattin Ali'nin annesi Hüsniye Hanım ve babaları ve dedeleri Avunya bölgesinden, Yörüklerdendi. Burada Pazarköy bucağına çok yakın konumda olan Yörük obalarından çıkarak Edremit'e yerleşmişlerdi. 19. yüzyılda iskan edilmiş, yerleştirilmiş obalarda yaşamaktaydılar. Ve bunun sonucunda Sabahattin Ali'nin annesi ve babası Edremit'e yerleşmişlerdi. Bu şecere Mehmet Ertüz'ün tarafından elimize ulaştırıldı. Ve Sabahattin Ali'nin Yeniceli olduğu bu şekilde kanıtlanmış oldu.